Sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Her hafta bizleri baştan aşağı giydiren Gölhisar M on beş mağazalarına teşekkür ediyoruz. Gölhisar M on beş mağazaları Burdur'un Yaylalar Diyarı Şirin ilçesi Gölhisar'ın Çeşme Mahallesi Cumhuriyet Meydanı'nda Kibür Alışveriş Merkezi'nin ikinci katında. Markaların buluştuğu yer M on beş mağazalarına mutlaka uğrayın. Her hafta Avusturya, Türkiye ve Avrupa görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a, her hafta Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ya da şikayetleriniz için ya da Avrupa'nın ve Türkiye'nin her yerine konserleriniz, festivalleriniz, kermesleriniz ve etkinlikleriniz için ekibimizle, canlı orkestramızla bizleri aranızda görmek istiyorsanız aşağıdaki irtibat numaralarından, Türkiye irtibat numarasından menajerimiz İhsan Özev'e, Avrupa irtibat numarasından direkt bana ulaşabilirsiniz. Programımızın izleyemediğiniz bütün bölümlerini paylaşım sitesi Facebook'tan Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte Kanal yedi Avrupa ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Avrupa'daki Anadolu.
Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Ahmet Serttaş'la Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Misafire döşek verir kendi yatmaya. Anadolu'dan geldik.